Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kornişon turşu yapımını paylaşmak istedim. İlk defa e, kornişon turşu yapacaklar için kolaylık olması açısından bir kiloluk tarif vereceğim. Yani bir kilo kornişon turşu yapımını paylaşacağım. E, bir kilo ufak boy, yani en ufağından değil de onun bir büyüğünden kornişon e, salatalık aldım. Bu şekilde suyun içinde e, yarım saat kadar ısladım. Temizledim, güzelce yıkadım. Daha sonra üzerindeki çiçeklerini ayıklayıp duruladıktan sonra yapımına geçtim. Hemen kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Küçük olduğu için fazla yer kaplamıyor. Daha doğrusu fazla kavanoz gitmiyor. Öyle söyleyeyim. üç tane altı yüz elli millik kavanoz kullandım. Yani bir kiloluğun küçüğü oluyor bu kavanoz. Bundan üç tane kullandım. İçerisine ilk etapta üç dört diş sarımsak ekledim. Yani ortadan ikiye bölüp de koyabilirsiniz. Çok büyükse sarımsaklarınız. Üzerine salatalıklarla dolduruyorum. Dolana kadar, yani salatalıklardan üzerine ekliyorum. Bir kiloluk için ben üç tane küçük kavanoz kullandım. üç kavanoz bir kilo salatalığı aldı. E, açıklamalar kısmında ben kullandığım malzemelerin miktarını yazacağım. Açıklamalar kısmından bakabilirsiniz. Salatalıkları eşit miktarda dolduruyorum öncelikle. Üzerine yine sarımsak koyacağım. Videoyu telefonla çektiğimden dolayı ışığın kusuruna bakmayın. Bu şekilde kavanozlarımı dolduruyorum. Yani kaynar suyla e, turşu yapınca yumuşak olur diye ben düşünüyordum hep. Ta ki bu turşuyu deneyene kadar. Böyle düşünmeyin lütfen. Çok güzel çıtır çıtır e, turşu oluyor. Denedikten sonra yapmadıysanız eğer bu zamana kadar bu şekilde bana hak vereceksiniz. Gördüğünüz gibi büyük sarımsakları ikiye bölüyorum. Bu şekilde kavanozumun altına yerleştiriyorum. üç kavanoza da aynı işlemi uyguluyorum. Salatalıklarınız ne kadar küçük olursa o kadar e, daha iyi olur. Yani daha lezzetli oluyor bu küçük kornişonlar. Hem de kavanoza doldurmak daha kolay oluyor bu şekilde.
üç kavanozu da eşit miktarda dolduruyorum. Üzerlerine tekrar sarımsak ekliyorum. Şimdi kaya tuzu kullanıyorum. Turşularda muhakkak kaya tuzu kullanmalısınız. Bir yemek kaşığına yakın bütün kavanozlara birer yemek kaşığına yakın kaya tuzu ekliyorum. İlk iki kavanozuma biraz az geldiği için gözüme üzerine hafif birkaç tane daha kaya tuzu ekledim. Daha sonra yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyorum üçüne de yarımşar çay kaşığı olacak şekilde limon tuzlarını kattım. Üzerine de bir çay kaşığı şeker ekliyorum. Şeker bunun asitini aldığından dolayı muhakkak turşularınıza şeker eklemelisiniz. Üzerindeki tuzların aşağıya işlemesi için kavanozumu şöyle bir silkeliyorum masaya vurarak. Daha sonra yarım çay bardağı sirke ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Elinizde ne varsa elma sirkesi, üzüm sirkesi ne kullanmak isterseniz bu fark etmiyor. Bunu kullanabilirsiniz. Kullandığım çay bardağı çok minik çay bardaklarından değil, orta boy çay bardağından yarım çay bardağı bütün kavanozuma ekliyorum. Evet, kenarına taşırdığımdan dolayı kavanozumun ağzını siliyorum. Daha sonra üzerine aldığı kadar kaynar su, yani sıcak değil kaynar şekilde olacak. Üzerine bürüyene kadar kaynar suyla dolduruyorum kavanozumu. Bu turşum on gün sonra hazır hale gelecek. Yani çıtır çıtır salatalık turşusu oluyor. Kesinlikle yumuşama olmuyor. Ve iki sene kadar da dayanabiliyor serin yerde sakladığınız müddetçe. iki sene sonra da bunu kullanabilirsiniz.
Hiçbir şey olmuyor. Yani konserve gibi kaynar suyla kurulduğundan dolayı hiçbir şey olmadan kullanabiliyorsunuz. Normal e, bidonlarda kurduğunuz zaman hani kalan ziyan oluyor, atılıyor. Ama bunda kullanmadığınız kavanozları istediğiniz zaman tüketebiliyorsunuz. Yani iki sene sonra bile hiçbir şey olmadan tazeliğini korumuş oluyor. Zaten bayatladığını konservelerdeki gibi kapat atmasından ya da şişmesinden anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Yani kurulduktan sonra serin bir yerde muhafaza edilmesi gerekiyor. Bütün turşular gibi tabii ki. Ben bunları yaptıktan sonra kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra ters çevirdim. yirmi dört saat aynı şekilde hiç bu şekilde kımıldatmadan ters bir şekilde beklettim. Daha sonra da muhafaza edeceğim yere, balkonuma serin yerde durması için kaldırdım. Bu şekilde muhafaza edebilirsiniz siz de. Kapağını kapattıktan sonra ters düz etmeniz gerekiyor içindeki malzemelerin karışması açısından. Bunun püf noktası sadece suyu, suyunun sıcak değil kaynar şekilde katılması gerekiyor. Bilginiz olsun. Salatalığımız bu şekilde. İnşallah siz de denersiniz. Denedikten sonra yorum yaparsanız çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Küçük bir emoji de olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Denerseniz de şimdiden afiyet olsun. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.